Herkese merhabalar. Bugün tüm dünyadan eczacılık eğitiminde duyduğum bir gelişmeyle geldim size. Amerika'da bir üniversitede eczacılık fakültesinde Eczacılıkta Yapay Zeka ve Dijital Sağlık isimli bir yüksek lisans dersi açılıyor. Öğrenciler bu yüksek lisans derslerinde neler öğrenecekler? Birincisi, dijital sağlık araçlarını hastalık yönetiminde ve eczanelerde nasıl kullanabilirler? İkincisi, tele eczacılık dediğimiz, telefarmasi dediğimiz uzaktan sağlık hizmetleri yeni çağda nasıl entegre edilmeli? Üçüncüsü, yapay zeka dediğimiz kavramı ilaç keşfinden tutun da ilaç danışmanlığına kadar eczacının girdiği her alanda nasıl aktif olarak kullanabiliriz ve eczacı nasıl bu konulara hakim olabilir? Bunu öğreniyor olacaklar. Şimdi biraz geriye gidelim. Türkiye'de ne durumdayız, bunu bir gözlemleyelim. Öncelikle biz bu dersi, şu an Amerika'da yüksek lisans olarak verilen dersi aslında 4 yıl önce eczacılık fakültelerine lisans ve seçmeli ders olarak entegre etmeye başladık. Trakya Üniversitesi ile başladık eczacılık bilimlerinde yapay zeka dersine ve biz bu derste eczacılığın her alanında, serbest eczacılık, hastane eczacılığı, ilaç geliştirme, aklınıza gelebilecek her alanında yapay zekanın nasıl kullanacağını anlatıyorduk. Daha sonrasında İstanbul ve Marmara Üniversitesi ile devam ettik ve hala da ders vermeye devam ediyoruz Eczacı Beşir Sefa Muma ile birlikte. Yani bizim tüm dünyada wow neler yapılıyor olarak gördüğümüz haberler aslında bizim daha önceden Türkiye'de bir kıvılcımı başlattığımız haberlerdi. Umuyorum ki ülkemizde de yüksek lisans ve doktora programları açılır bu konuda ve bu konuda uzman sağlık profesyonelleri yetişebilir. Bu beni çok mutlu eder. Imperial College London'da, buraya görselini bırakıyor olacağım, bir dijital sağlık birimi var. Oxford'da bir dijital sağlık enstitüsü var ve bütün dijital sağlıkla ilgili, yapay zeka ile ilgili, yeni teknolojilerle ilgili, sağlıkta kullanımlarıyla ilgili tüm yüksek lisans ve doktora alanları bu tarz enstitülere bağlı. Benim de kişisel olarak en büyük hayallerimden bir tanesi bu tarz enstitüleri Türkiye'de açabiliyor olmak, üniversitelerde eczacılık fakültesi altına yerleştirebiliyor olmak. Haberin tüm detaylarını metne bırakıyor olacağım. Şimdiden iyi okumalar dilerim.